Buhari, Ebu Süfyan İbni Harp tarikiyle bize şu hususu naklediyor. Hüdeybiye musalahası esnasında kainatın efendisi etrafa meliklere nameler yazıyordu. O az dahi olsa Mekke'nin içine nüfuz etmişti. Mürşitlerini, muallimlerini göndermiş, Mekkeli'ye hak ve hakikati anlatıyordu. Medine zaten İslam'ın sitesi haline gelmişti. Orada fetih orduları, küçük küçük o fetih, mazi orduları etrafa çıkıyor, kafirlerin ödünü patlatıyor, mütereddit olanları celp ve cezbedip Medine'ye çekiyordu. İşte bu esnada etrafa nameler yazmaya başladı. Hükümdarları, devlet reislerini dine davet ediyordu. Tam namenin Doğu Roma İmparatoru Heraklius'e vardığı an Antakya'da, Heraklius de orada bulunuyordu. Dıhyetül Kelbi radıyallahu anh hazretleri nameyi götürdü. Ebu Süfyan da çağrıldı, name okunuverdi. Ebu Süfyan'a sorular sordu Heraklius. Dinini, diyanetini bilen bir insandı. Hristiyanlığı ve Hristiyanlıktan sonra zuhur edecek dini çok iyi biliyordu. Cahil bir devlet reisi, dini, diyaneti bilmez, kaba saba bir hortlak, bir hoyrat bir insan değildi. Biliyordu, aziz bir insandı. Müşahede altında, tahşidatlı, yalan söylerse hemen yalanı yüzüne vurulacak pozisyon hazırlandı. Ebu Süfyan orada istintaka tabi tutuldu. Sorular soruldu, bu hususu daha evvel size arz etmiştim. Ebu Süfyan da sorulan sorulara cevap veriyordu. Ve her cevap verilişte Heraklius şöyle diyordu: doğru, bütün peygamberler de öyledir. Doğru, bütün peygamberler de öyledir. Doğru, bütün peygamberler de öyledir sözüyle tasdik ediyordu. 6-7 tane soru, doğru, bütün peygamberler de öyledir sözüyle mühürleniyordu. Heraklius iman edecekti. Ama ruhani reisler, papazlar, oradaki rahipler onun iman etmesine engel oldular. İmanını ishar etmesine engel oldular. Halkı tahrik ettiler. Halk içinde teşviş hasıl ettiler ve derken toplu halde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dinine girilemedi. Hikmeti ilahiydi bilemiyoruz. Hristiyanlığın başıydı o. Ama hikmet nasıl bir hat takip etti, aklımız ermiyor, bilemiyor ve susuyoruz bu noktada.
Heraklius sözlerinin sonunda şöyle dediğini duyuyoruz. لَقَدْ كُنْتُ أَعْلَمُ أَنَّهُ خَارِجٌ نَبِيٌّ وَلَمْ أَكُنْ أَظُنُّ أَنَّهُ مِنْكُمْ. Ben katiyen böyle bir peygamberin, şanı yüce bir nebinin zuhur edeceğini biliyordum zaten. Ama Arapların içinden zuhur edeceğini bilmiyordum. Ben zannediyordum ki başka aziz bir milletten çıkar. Zavallı bilemiyordu ki Allah bazen azizden zelil çıkarır, bazen zelilden de aziz çıkarır. Bazen ölüden diri çıkarır, bazen diriden ölü çıkarır. Bazen ölmüş bir milleti hayata mazhar eder, bazen hayata mazhar olan bir milleti imate eder, öldürür, hak ile yeksan eder. Ben onun zuhur edeceğini biliyordum. Nebi olarak arz-ı didar edeceğini biliyordum ama sizden zuhur edeceğini bilmiyordum. Demek suretiyle bir yığın insanın içinde kainatın efendisi gelmeden onun geleceğini Mekke'de, Faran dağlarında, Mekke dağlarında, Betha Vadisi'nde zuhur edeceği herkes tarafından biliniyor ve teslim ediliyordu ama peşin hükümlerden, muhkem kaziyelerden kurtulamayan beşer, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nurundan istifade edemediler. Bu beşerin hayatında değişmeyen bir hakikattır. Biz de bugün bu türlü kaziyelerin, bu türlü kanunların tesiri altında verdiğimiz hükümler daima malul, daima illetli, daima hastalıklıdır. Allah basiret ihsan eylesin. Peşin hükümlerden bizi kurtarsın.